Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hareket kontrol sistemlerinin temelleri dersimizin yeni dersindeyiz. Bugünkü dersimizde ise hareket kontrol sistemleri bölümümüzün sürme yöntemleri ve buradaki ataletin hareket kontrolündeki önemi ve hız profillerinden bahsederek başlayacağım. Konumuza geçecek olursak sürme yöntemlerinden başlayacağız. Mekanik sistemler, doğrusal sistemler ve döner sistemler olarak iki ana grupta tanımlanıyor. Omega M motor açısal hızı, omega Y ise yükün açısal hızı. Moment YM ise motor miline indirgenmiş yük momenti, MY ise yük momenti, JM ise motor atalet momenti ve JY yükün atalet momenti olmak üzere sanayide sıklıkla karşılaşılan sürme yöntemleri ve bunlara ilişkin sonuçlar aşağıda verilmiştir. İlk olarak doğrudan sürme yöntemi. Bu tür sistemlerde elektrik motoru yüke direkt olarak bağlanıyor. Motor hızı ile yük hızı aynı anda olmuş oluyor. Aynı anda dönmüş oluyor. Toplam atalet motor eylemsizlik ve yük eylemsizliklerin toplamına eşit. Buradaki motor açısal hızı ve yük açısal hızının birbirine eşit olduğunu görebiliyoruz. Burada şeklimizde doğrudan sürme metodunda motorun yüke direkt olarak bağlı olduğunu görebiliyoruz. Toplam atalet momenti ise motorun atalet momenti artı yükün atalet momenti olmuş oluyor. Motor miline indirgenmiş yük momenti de yük momentine direkt olarak eşit oluyor. Aktarım elemanları da üzerinden döner hareket ise burada motor ile yük arasında dişli mekanizması içeren hareket çevrim oranının birden fazla farklı olduğu sistemlerde yük ataletinin motor miline olan etkisi çevrim oranının karesi şeklinde hesaplanıyor. Burada da şeklimizde dişli mekanizması içeren bir döner hareket sistemi görüyoruz. Buradaki yükümüz bir tane dişliye bağlı. Buradaki de başka bir dişliyle bağlantı yapılmış bir şekilde bu da motora bağlandı. Aradaki Ü ise burada çevrim oranını gösteriyor. Buradaki Ü'nün açı Ü eşittir açısal hızın motorun açısal hızı bölü yükün açısal hızı. Motor miline indirgenmiş yük momenti ise yük momenti bölü Ü çarpı verimden geliyor. Burada bu işaret ise dişlinin verimini gösteriyor. Motor miline indirgenmiş atalet momenti ise JYM eşittir JY bölü Ü'nün karesi. Toplam ataleti hatasız olarak hesaplayabilmek için dişlilerin atalet momentlerinin de dikkate alınması gerekiyor. Dişli mekanizmalara ait atalet momentleri genellikle üretici firmaların kataloglarında verilir. Buna göre toplam atalet momenti Motorun atalet momenti artı motor artı dişlideki atalet momenti ve buradaki yükün atalet momenti artı yükün dişlisinin atalet momenti bölü bir kare oluyor. Burada sırasıyla da söylediğimiz motor tarafındaki dişlinin momenti JM'de, JY'de ise yük tarafındaki dişlinin momenti. Ataletin hareket kontrolündeki önemi ise bizim kontrolümüze kararlılığı bozan ve sarılımlara sebep olan en önemli etken enerji biriktiren elemanların sisteme olan etkisi. Hareket kontrolünde enerji biriktiren sistemler, doğrusal sistemler ve döner sistemler olarak iki ana grupta tanımlanıyor. Hareket kontrolünde yük momenti ve atalet momenti sonunda tahrik motoruna indirgeniyor veya yansıtılıyor. Sürekli halde hiçbir etkisi olmayan atalet momentinin geçici durumlarda çok önemli sonuçları görülüyor. Motor momenti hesaplanırken sürekli hal için gerekli olan sürtünme momentinin yanı sıra atalet momentinin oluşturduğu tepki momenti dikkate alınmalıdır. Elektrik devrelerinde maksimum güç transfer edilebilmesi için iki sistemin empedanslarının uygun olması gerekmekte. Enerji üreten ve enerji tüketen kaynakların iç dirençlerinin ya da empedanslarının birbirine eşit olması durumunda maksimum güç aktarılabilir. Bu da maksimum güç transfer teoremiyle açıklanıyor. Bunun mekanik sistemlerdeki karşılığı ise enerji aktaran sistemlerin momentinin uyumu. İki sistemin momentinin uyumu sağlanması durumunda maksimum güç transfer edilebiliyor. Yük ataleti ve motor ataleti arasındaki oran 5'ten büyük seçilmemelidir. Aksi halde sistemin kararlı çalışması da güçleşir. Ayrıca mekanik gücün P eşittir moment çarpı açısal hız eşittir kuvvet çarpı hız olduğu düşünülürse sistem gücü ne kadar büyük olursa olsun çıkış momentinin yani M'nin yük momentinden küçük olduğu durumlarda güç aktarılamaz. Pozitif ivmelenmenin yani hızlanmanın oluşabilmesi için motor momenti eksi yük momentinin J çarpı d omega bölü dt değerine ulaşması gerekiyor. Motor momentinin yük momentinden büyük olma zorunluluğu vardır. Denklem 28'de de görülen d omega bölü dt açısal ivmeyi vermekte. Örneğin bir yarış otomobilinin motor gücü bir traktörden çok yüksek olmasına karşın sırt sırta bağlandığında yarış otomobili traktörün arkasında sürüklenir. Fakat bir traktör de bir otomobilin hızına hiçbir zaman yetişemez. Sonuç olarak uygun momentin uygun koşullarda kullanılması gerekir. Buradaki traktörün düşük hıza sahip olduğunu görebiliriz. Düşük hıza ama yüksek momente sahip olduğunu görebilirken bir formül aracın da yüksek seviyede hıza sahip olduğunu ama düşük momente sahip olduğunu görebiliyoruz. Hız profillerinde en bahsedecek olursak burada pozisyonlamada kullanılan hız, ivme, moment gibi değişkenler sürücü tarafından değişik hareket profillerine göre kontrol edilir. Bu bölümde hareket kontrol tekniğinde sıkça kullanılan hız profilleri tanıtılmakta.
İlk olarak üçgen hız profili ile başlayacağız. Bu hız profilinde sistem belirli bir ivmeyle yavaş yavaş hızı arttırarak hızlanıyor. Belirli bir hıza ulaştıktan, yani buradaki tam zirvedeki noktadaki hızına ulaştıktan sonra aynı ivme ile yavaşlayarak duruyor. Üçgen hız profili kısa mesafeler ve yüksek hızlı uygulamalar için uygun bir hız profili. Burada da üçgen hız profilinin hızlanma veya yavaşlamadaki grafiğini görmüş oluyoruz. Trapez hız profilinde, bu hız profilinde sistem önce belirli bir ivme ile hızlanıyor. Daha sonra hızlandıktan sonra belirli bir sürede sabit bir hızda bir süre devam ediyor ve sonrasında aynı ivme ile yavaşlayarak duruyor. En sık kullanılan hız profillerinden de bir tanesi burada trapez hız profili. Bir diğer hız profilimiz de S-ramp hız profili. Bu hız profilinde sistem sabit bir hızla farklı ivmelerle hızlanır. Bir süre sabit hızla hareket ettikten sonra simetrik şekilde yavaşlıyor. Özellikle ivmelenme esnasında yükün yumuşak kalkış ve duruşlar ile hareket etmesi gereken durumlarda kullanılan hız profilidir. Yük ataletinin çok büyük olduğu durumlarda bazen zorunlu olarak bu profil kullanılır. S eğrisi yükün durumuna göre ayarlanabilir. Burada değişken bir ivme ile başlayan hızlanmamız, hızlanma arttıktan sonra bir eğim ile hızlanma arttıktan sonra buradaki teğetler ile tekrardan tam buradaki T1 anında zirve noktasına ulaşıyor. Bu süre belli bir süre boyunca sabit bir hız ile hareket ediyor. Ardından da yavaşlamayı da aynı eğim ile yaparak tekrardan aynı ivme ile yavaş yavaş hızını azaltıyor ve değişken bir ivme sonucunda da burada S eğrisinin hız profilini görmüş oluyoruz. Dersimizin son kısmında da size animasyon videoları izleteceğim. Burada da hemen animasyon videolarını açıyorum. Trapez profili görebiliyoruz. Üçgen profili, S rampayı. Bu ilk animasyondu. İkinci animasyonumuzu açıyoruz. Yavaşlaması için S rampayı Bardağı içecek konulu burada T-curve, yani no jerk limit belirlendiğinde burada ne kadar sallandığını görebiliyoruz hareket anında. Bu hareket ileri ve geri yönde yapıldıktan sonra bu şekilde ve jerk limit, yani S curve ile yapıldıktan sonra ne kadar az bir sallantı ile hareket ettiğini cismin görebiliyoruz. Bu da S-curve'ın animasyonuyla. Burada ikisinin kıyaslanmasında ne kadar üsttekinin sallandığını, ne kadar alttakinin sabit kaldığını görebiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum arkadaşlar.